Evet. Butik Bira'dan beklediğimiz kargo geldi. Size şimdi kutunun içerisinde neler var teker teker göstereceğim. Öncelikle gelen böyle bir kovamız var. O videolardaki meşhur kova bu işte. İçeriğine şöyle bakarsak bu kapak kapatma makinesi. Şöyle şöyle bir karıştırıcı. Made in Italia. Şöyle bir şişe temizleme aparatı. Güzelmiş. Nargilede de kullanılıyor bu. Evet. İşte mevzu burada. Bunu deneyeceğiz. İlk defa deneyeceğiz. Umarım başarılı sonuç alırız. Bir de böyle kutunun en dibinde işte kapak, ne bileyim çeşme, çeşmenin borusu, bira yapım kılavuzu, işte hava kilidi, bir sürü gerekli malzemeyi göndermişler. Vallahi beklediğimden de çabuk geldi. Korkuyordum araya hafta sonu girdiği için hafta başına kalır diye ama adamlar getirdiler. Şöyle e, herhalde bu ısı göstergesi olduğunu tahmin ediyorum. Zaten bu çeşme deliği, çeşmesi de poşet içerisinde mevcut. Burada zaten adamlar işareti vermişler. yirmi üç litre demişler. Şimdi bir de bunu kırmadan nasıl açacağız? Onun yollarına bakacağız. Bakalım. Devamı gelecek.